Şimdi Ahsen.
Evet, bütün aldık.
Gel. Şöyle gel. Ha.
Nereye geldik şimdi?
Nereye geldik?
Nereye geldik?
Markete geldik.
Evet.
Ayvalık'ta markete geldik.
Evet ama yapmışlar.
BİM'e geldik. Evet, hadi git Ahsen. Nerede ki kapısı? Tabii ki de hayır. Onu burada ne yapacağız Ahsen?
Ya anne ya.
Hadi gel.
Korkma.
Ne alalım mı poşet çay?
Anne minik minik.
Tamam.
Bundan sonra minik minik bundan bulsana.
Şey alsaydın keşke ya araba.
Minik minik hem de.
Ha, onları küçüğünden bulalım.
Evet.
Yoktur ki burada.
Ama başka yere gidelim.
Tamam, başka yerde bakarız.
Baba. Baba.
Ahsen bundan da istiyor. Alalım mı?
Küçüğünden alalım.
Alalım mı kahvaltıyı? Adam alalım mı? O kadar kahvaltı yapar mıyız sence?
Allah Allah.
Hadi al bakayım ne istiyor?
İşte. Bunu arkaya çek. Evet arkadaşlar. Bundan alalım.
Al.
Bundan olur.
Vallahi. Tarak.
Tarak olur. O ne desenine baksana çiçekli.
Tamam. Al.
Bakın da yanıma gelmiş.
Bu kolye mi bunlar?
Ay anne. Şöyle galiba.
Evet ama güzel mi ki?
Güzel değil bence. Parfüm.
İlknur babana söylemeden alma.
Yok yok, sadece kokusuna baktım.
Tamam al kokusuna bak bakayım beğenecek misin?
Evet arkadaşlar, biz bunu alacağız. Çok güzel.
Ne aldın? Patates kızartması.
Airfryer'da yapılıyor bu.
Diyor normalde de yapılıyor da adam şey mantı alma ya, çocuklar yemiyor ki. Patates kızartması alıyoruz yeter. Al onu, onu al. Onu yiyorlar.
Baba bak. Dondurma.
Börek alacak mı kendine?
Abla bak dondurma. Anne ketçap.
Al ya böreği İlknur da yiyor.
Anne bak dondurma.
İlknur sen yiyorsun değil mi börek? Ama hazır börek hiç yememedik.
Anne bak dondurma. Anne sevmiyorum anne.
İlknur ketçabı niye aldın? Al sen dondurma tabii ki de almıyoruz.
Ya.
Hadi gelin baban çağırıyor.
Tamam anne ya.
Hadi. Tamam anne ya. Hadi İlknur. Bakayım abla sen ne almışsın?
Onu alacaktım da krem lazım bana iyice. Ben bir tane bulmuştum arkadaşlar. Sen mahvetmeseydin. Bakın arkadaşlar.
Ne var orada?
Anne çikolata sürüyor.
Al senin gösterdiği şu.
Anne ben bunlardan çok seviyorum ha.
Tamam al bir tane. Alın. Seçin bir tane hangisini istiyorsanız.
Ben işimi istiyorum. Bunu açmış mı? Boşver bunu alalım.
Aslında da pembe alalım. Aslan pembe.
Bir tane alın. Bakayım sevecek misiniz? Sevmezseniz sonra ziyan ediyorsunuz.
Ben çok seviyorum. Baba, bir tane bundan alalım.
Tamam hadi iki tane alın. Ne yapayım?
Bir tane.
Tamam herhalde. Tamam mı?
Abla bak güzel böyle.
Bak ablası Ahsen ne bulmuş? Koca paket marshmallow. Alacak mı Ahsen?
Almayacağım, elimi çekeceğim.
Sonra onu yiyince ellerin pis oluyor değil mi annem? Aferin kızıma. Tamam mı?
Tamam.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Kasaya gidiyoruz. Tabii ki de hayır. Onu burada ne yapacağız Ahsen?
Anne ya.
Hadi gel.
Korkuyorum.
Şunları alalım mı babası? Demlik siyah çay. Evde bize lazım olacak.
Anne.
Hı.
Anne bak ne buldum.
Babası şunu alalım mı poşet çay?
Anne minik minik.
Tamam. Çiğ alsaydın keşke ya araba.
Bunlardan bir. Böyle minik minik bunlardan buldum ya. Minik minik hem de.
He, onları küçüğünden bulalım.
Evet.
Yoktur ki burada.
Ama başka yere gidelim.
Tamam, başka yerde bakarız.
Baba. Baba.
Ahsen bundan da istiyor. Alalım mı?
Küçüğünden alalım.
Alalım mı kahvaltıyı? Adam alalım mı? O kadar kahvaltı yapar mıyız sence? Poşet çay al. Şimdi diğer dökülür mökülür, poşet çay taşıması daha kolay. Bence o iyiydi ya. O fincan.
Bergamot.
He, bergamotlu almam, o fincan. Hadi al bakayım ne istiyor?
Ay işte. Bunu. Artık çek. Evet arkadaşlar. Bundan alalım.
Al.
Ondan olmuş.
Valla.
Parfüm. 39 lira.
Babana söyle, ben karışmıyorum. Bu arada şarjım da yok.
Şunu alayım baba. Ne sen de alın kavga etme.
İlknur bundan alalım mı size?
O ne olacak?
He. Çok açık değil mi? Tamam.
Tarak.
Tarak olur. O ne desenine baksana, çiçekli.
Tamam. Al.
Bakın reyonuna gelmişiz.
Bu kolye mi bunlar?
Ay anne. Şöyle galiba.
Evet ama güzel mi ki?
Güzel değil bence. Parfüm.
İlknur babana söylemeden alma.
Yok yok, sadece kokusuna baktım.
Tamam al kokusuna bak bakayım beğenecek misin?
Evet arkadaşlar, biz bunu alacağız. Çok güzel.
Ne aldın? Patates kızartması.
Airfryer'da yapılıyor bu.
Yok normalde de yapılıyor da adam şey mantı alma ya, çocuklar yemiyor ki. Patates kızartması alırız yeter. Al onu, onu al. Onu yiyorlar.
Baba bak. Dondurma.
Börek alacak mısın kendine?
Abla bak dondurma.
Al ya böreği İlknur da yiyor.
Anne bak dondurma.
İlknur sen yiyorsun değil mi börek? Ama hazır börek hiç yememedik.
Anne bak dondurma.
İlknur ketçabı niye aldı?
Dondurma sevmiyorum anne.
Al sen dondurma tabii ki de almıyoruz.
Hı.
Hadi gelin baban çağırıyor.
Tamam anne ya.
Hadi. Tamam anne ya. Hadi İlknur. Bakayım abla sen ne almışsın?
Onu alacaktım da krem lazım bana uygun. Ben bir tane bulmuştum arkadaşlar. Sen mahvetmeseydin. Bakın arkadaşlar.
Ne var orada?
Anne çikolata sürüyor.
Ha senin gösterdiğin şu.
Anne ben bunları çok seviyorum.
Tamam al bir tane. Alın. Seçin bir tane hangisini istiyorsanız.
Ben şunu seviyorum. Bu açılmış bu. Boş ver, bunu alalım. Bundan. Aslan'a da pembe alalım. Aslan pembe.
Bir tane alın. Bakayım sevecek misiniz? Sevmezseniz sonra ziyan ediyorsunuz.
Ben çok seviyorum. Baba.
Tamam hadi iki tane alın. Ne yapayım?
Hiç şuracık.
Tamam herhalde. Tamam mı?
Abla bak şeker buldum.
Bak ablası Aslan ne bulmuş? Koca paket marshmallow. Alacak mı Aslan?
Almayacağım, elimi çok kötü.
Sonra onu yiyince ellerin pis oluyor değil mi annem? Aferin kızıma. Tamam mı?
Tamam.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Kasaya gidiyoruz.